Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Balkanların fethine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere en son Distar Kalesi'ni ve Unuzdak Kalesi'ni almıştık. Bu bölüm Moğol İmparatorluğu ile savaşmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk öncelikle her bölüm olduğu gibi bu bölümde bir tane Lord'la konuşmam lazım. Çünkü krallığımızda kuşatılan bir yer varsa orayı savunmaya gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi ülke ne durumda diyoruz. Bakalım abi. Orduyu topluyoruz. Distar Kalesi savunulmalı falan diyor. Distar Kalesi'ni kuşatan var mı ya? Yoktu diye hatırlıyorum ama. Bir kontrol edelim. Abi bak bak, elemanlar buraya geliyor ha. Dur abi, ben burayı savunurum. Burayı savunurum ama önce şu grubumuzu bir düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi burada bizim companionlarımız var. Tamam abi. Yeniçeri okçusu, Yeniçeri başçavuşu, Yeniçeri ağası. Hiç kapı kulu süvarimiz var mı bizim ya? Kapı kulu süvarimiz yok mu abi? Bir tane sol garibimiz var. Bunu geçen bölüm yapmıştık. Abi bu adamı alta çekeceğim, ölmesin. Çünkü bunun sonunu merak ediyorum arkadaşlar, ne olacak diye. Vallahi o adamı saklarım abi. O ölmesin, ben ölürüm yani. O derece. Bunları yukarı çekelim abi. Zaten tek atlı birliklerimiz bunlar herhalde. Bir de şey bizim... Heh, aynen bu deve süren elemanlar var. Bir dakika, ben Hüsnü'yü mü kullanıyorum? Aynen abi, Hüsnü'yü kullanıyorum. Şimdi abi o zaman bunları ben üçünü meydan savaşında toplayamayacağıma göre ne yapacağız? Kaleye gireceğiz arkadaşlar. Bunlar kendisi kaleye gelecek diye düşünmüştüm. Adamlar direkt kaçtı abi. Abi bak bak, köylüyü kovalıyor bak şerefsiz. Köylüyü kovalama lan. Gel buraya. Heh, tamam. Ergelon Kalesi'ni Cemil'e vermiş abi bizim padişah. Klasik yani. Bize zaten ne zaman toprak verdi ki bu eleman? Bulgaristan Krallığı ile Bizans İmparatorluğu barış anlaşması imzaladı. Bu arada burada bayağı bir şey var. Haydut var ya. Bunları da bir ara temizlememiz lazım ya. Abi bak dur, lordları tek kaldı aslında ama Moğollar kaleyi kuşatacak inşallah bugün. Onu bekliyorum. Abi lordları tek kaldı elemanların. Nereye gittiğini bilmiyorum ama geldiler abi. Abi gece mi girdiniz siz? Gece mi girdiniz abi? Vallahi gece girmişler. Neyse tam gece değil. Ben de şu anda görüş harika arkadaşlar. Sizde de öyle olur diye düşünüyorum ama. Dur bakalım abi. Dur abi bunların... Aa işte tam lordlarını arıyordum. Lord'u vurmuşum abi dur. Lordlar en önden geldiği için. Sen olabilir misin abi? Bence bu lord. Aynen abi. Yo, Moğol Hanı değilmiş. Şu eleman mı? O da değil abi. Bunlar 3 lord değil miydi ya?
Abi çift else bu kesin değilmiş abi. Neyse sıkıntı yok. Ben buradan bunları vurmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bakıyorum hemen iki tane merdiven var ama bir tanesini kullanıyorlar. Yani bazen böyle saçmalıklar tabii ki de meydana gelebiliyor. Kendim de yaşadım abi. 3 merdivenli şehri kuşatıyoruz. Adamlar bir merdivende inadına sıkışıyorlar yani. Oradan gitmeyi tercih ediyorlar. Bu arada abi ne oldu öyle ya? Bayağı bir kayıp verdik. Sağlam çıktı elemanlar ha. Alırız falan dedik ama abi bunların şeyleri çok fena ya. Bu neydi abi? Dur bakayım. Kraliyet muhafızı mı? Öyle bir şey vardı abi. Birazdan çıkar zaten arkadaşlar. Kral koruyucusu mu? Öyle bir şey vardı ya. Öyle bir şey vardı. Demin hatta ismi geçti ama göremedim. Bu arada bazı aksaklıklar sebebiyle arkadaşlar bu seri gerçekten... Abi Lord'u vurdum. Lord okçu muymuş ya? Allah Allah. Bazı aksaklıklar sebebiyle bu seri gerçekten biraz aksadı. Onun için özür diliyorum hepinizden. Ama şimdi kaldığımız yerden tabii ki de hızlıca devam edeceğiz. Hiçbir sıkıntı olmadan. <clears throat> Gelin abi gelin. Bekliyorum hepinizi, gelin. Evet, işte bu kral korucusu arkadaşlar. Onlar bayağı sağlam. Bu elemanların o askerleri hakikaten sağlam yani. Zırhlı askerler böyle. Kodumu indiriyorlar abi. Vallahi hiç ok yemedim ha. Şu an biraz gururluyum açıkçası. Genellikle ilk ben ölürdüm ama bu bölüm bir şeyler değişti sanırım. Dur bakalım abi, daha bölüme yeni başladık gerçi de. Başımıza neler gelecek. Tamam, bunlar çürük askerler. Bunlar bize sıkıntı yaratmaz. Abi o okçular niye gelmiyor buraya ya? Biz onları nasıl vuracağız peki? Bana güvenen varsa yandık abi. Dur bakayım. Şöyle. Bu zaten yamuk atıyor oku bazen. Öyle bir yay yani. Aa gitti vallahi. Bu arada oyunun sesi çıkıyor mu ya? Oyun sesi umarım çıkar. Bana çünkü çok geliyor da orada az açtığıma bakmayın arkadaşlar. Bana harbiden çok geliyor da kayıtta çıkmıyor. Bazen öyle durumlarla karşılaşabiliyoruz. Abi şu köle avcısı değil mi ya uzun kalkanlı? Aynen abi, onlardan bizde de var. Abi yeniçerileri falan vuruyorlar ya. Allah'ın bidonları ya. Bizimkiler de şey... Abi yeniçeri okçuları niye orada savaşıyor? Onlar çok değerli. Abi, abi. Onlar çok değerli, dur.
Benim buraya çıkmam lazım. Lan atlasan oğlum. Birader bir çıkarsan dayı. Hacı. Heh. Geliyorum lan. Oğlum onlar değerli askerler ya, dur. Ben burayı korurum. Abi. İşte bu elemanlar da çok sıkıntı arkadaşlar. Hakikaten onlar savaş meydanında bayağı vuruyorlar. Abicim. Ha. Gelin abi gelin, vurun vurun. Vurun abi. Oo. Lan oğlum. Kalkanı tuttuğum halde ok yemem de ayrı bir fantezi sanırım. Abi. Abi kalkanı tutuyorum. Ölmüyorum lan. Of. Vurun abi. <laughs> Adam <laughs> ölümsüzüm oğlum. Ölmeyeceğim. Beyler bir sıksak diyorum şunlara. Vay adam savaşıyor. Çok güzel abi. Abi şu kalkandaki oklara bakar mısınız ya? Abi bunları vuracak mısınız? Yoksa ben mi öldüreyim? Yani büyük ihtimalle ikinci seçeneği seçeceksiniz ama biliyorum yani. Ben başıma geleni biliyorum abi. Tamam, bu elemanları da doğradık arkadaşlar. Abi birden gözüm sulandı da şu an görmekte zorluk çekiyorum. Allah Allah. Tamamdır abi. Abi of çok fena. <clears throat> Tamam abi geldim. Allah Allah anlamadım ama. Abicim daha bitmediler mi ya? Vay arkadaş. Gelin abi gelin. Gelin ben size biliyorum yapacağımı. Gerçi büyük ihtimalle birazdan beynime bir tane ok yiyeceğim ama. Çok güzel abi. Evet arkadaşlar adamları doğramaya devam ediyoruz ama geldikçe geldikleri için yani bunlar da aynı Yunanlılara benzedi. O muhabbeti bilmeyen varsa çok şey kaçırmıştır bu arada. Onu baştan söyleyeyim. Allah'ın bidonu seni.
Pis bidonlar. Sevmiyorum hiçbirinizi. Onları da siz halledin abi. Yeniçeri okçusu ölmeden tabii ki de. Bak bak bak. Bak şimdi bak. Hop. Ölmedi lan. Tamamdır. Evet, Distar Kalesi'ni savunduk arkadaşlar. Moğolların birazcık da olsa asker kuvvetini azalttığımızı düşünüyorum. Oo, bu arada 3 lordu da esir aldım abi. İşte bu çok güzel. İşte istediğim şey buydu. Bu arada Solgarip ölmemiş değil mi? O adam önemli çünkü biliyorsunuz. Onun sonunu göreceğim abi ben. Sipahi nasıl bir şeye benziyor onu göreceğim yani. Tamam, şimdi bakalım. Asker kuvvetimiz hala savaşabilecek durumda. 390. Ulan Bator'a girsek mi, ne yapsak? Burayı alsak mı arkadaşlar? 390, bir dakika bir kontrol edeyim abi. 87 piyade okçusu var. Bizim bidonlar onlar galiba. Bakıyorum abi, bir tane normal okçuları var. Sağlam hani gelişmiş kuvvetleri yok böyle. Kral koruyucusu 2 tane var. Tamam, ben burayı çok rahat alırım ama önce... Ha canım %100 mü? Ne ara doldu lan? Allah Allah. Askerleri de bir geliştiriyorum. Piyade yapacağım. Bunları Yeniçeri okçusuna yuvarlayacağım arkadaşlar. Yeniçeri okçusu. Abi 2 tane ölmüş ya. O zaman şehri kuşatıyorum arkadaşlar. Bakalım. Şafak'ta saldırıyoruz. Hazır mıyız? Şafak'ta. Dur şimdi değil oğlum. Teslim olun. Ha tamam. Zamana bakmak için öyle bir şey yaptım da. Gün gözüküyor çünkü. Geliyoruz. Değişik bir sistem ama bana uyar. Abi bu kalelerden mi bu da? Oo. Huhu abi. Abi. Çok kötü sıkıyorlar şu anda. Evet, şimdi geçen savaşı anlattığım, yani deminki savaşı anlattığım olaya şahit olacaksınız arkadaşlar. 3 merdiven var. Elemanları hepsi birinden gidecek. Biliyorum abi. Abi. Evet, benim akıllı askerlerim sizi. Benim akıllı askerlerim. Buradan da nasıl gireceksek abi bilmiyorum ama. Dur bakalım, gene bir mevzulara giriyoruz ama. İyi vallahi öldürüyorum ha. Abi şuradan da biriniz gelse ya.
Tamam, siz oradan yardırın. Ben tabii ki de atlayamayacağım. Bende öyle bir yetenek yok ki. Ben kazma adamın tekiyim. Bu benden de kazma zaten. Bir de giydiği zırh da çok ağır. Pis bidonlar. Gelin lan buraya. Şimdi bizimkilere yolu açalım arkadaşlar. Zaten pek fazla asker kalmamış ama. Tamam. Oo bak işte bunlar sıkıntı. Onlar sıkıntı. Gençler siz kapışa durun. Ben şu elemanları halledeyim. Bak ya. Lan. <clears throat> Kaldım orada. Yok. Evet, şimdi buradan gelen adamları öldüreceğiz arkadaşlar. Zaten eğer ki şuradan gelselerdi sıkıntı büyüktü ama buradan geldikleri için hani bizim için bir tehdit oluşturmuyorlar ama şu yeşilliler gene de harbiden iyi savaşıyor. Onlar neymiş bu arada ya? Dur bakayım, bir tane öldüreyim abi. Bak şimdi öyle dedim ya, öldüremem. Piyadeymiş abi. Piyadeden kaç tane vardı ki? 87 tane. Ha, bunlar onlar mı? Peki bizim bidonların ismi ne abi? Moğol atlısıymış. İyi, bunları öğrendiğimiz iyi oldu. Şunları bir... Abi bunlar da geldikçe geliyor be. Au. Dur abi dur. Ben biliyorum bunlara yapacağımı. Gelin abi. Şimdi oraya hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Oradan çünkü sağa çıkamayacağımı biliyorum. Tecrübem var yani o konuda. Tamam, bunları da öldürelim. Şimdi buradan yolu açacağız. Piyadelerimiz, daha doğrusu birliklerimiz aşağı gelecek. Daha sonra zaten onları o duvar dibinde kıstırıp hepsini bitireceğiz diye düşünüyorum. Evet abi, siz oraya bakmaya devam edin. Evet, bu oyunun AI'yı hakikaten harika ya. Devam edin abi. Oo, bayağı da bazen de öldürüyorlar ama ha, öyle dalga geçiyoruz ama harbiden oo abi. Bakayım general muhafızından hiç kimse kalmış mı? Kim lan o? Onun elini öpeceğim. Kim o ya? Ulan Nizar'mış be. Pis Nizar. Sevmiyorum onu. Onu da sevmiyorum abi. Neyini öpeceğim onun? Pis herif. Adamın dibinde kargıyla. Adam atta şimdi burada, tamam mı? Piyade burada. Adam buradan kargıyla vurmaya çalışıyor. Kılıç da verdim ona. Adam oradan bak bak. İyi vurdu. Dur lan dur bakayım hatta. Hala bak bak, adam kargıyla vurmaya çalışıyor abi, görüyor musunuz ya? Neler çektiğimi hissedin abi. Görün yani. Adam kargıyla vurmaya çalışıyor ya. Kılıç da verdim ben buna. Hücum! Bitirin. Kapana kıstırın.
Gelin gelin. Devam abi, biz nefesimizin sonuna kadar savaşırız yani. Okçularımı da getireyim de buraya. Birliklere ihtiyacımız var çünkü. Gerçi bunlar zırhsız askerler, hani zannetmiyorum birliğe ihtiyaç olacağını. Oo, bu arada öleceğim ya. Canıma dikkat etmedim ama bayağı adam doğradım. Arkadaşlar siz onları bitirirsiniz diye umuyorum. Okçularımı da görebilirsem rahatlayacağım. Tamam, gerçi bitirdik ya hepsini. Ulan dediğim gibi geliyorlar ha. Hah, okçularımız da geldi. Çok güzel abi. Bitirin arkadaşlar. Ben biraz sizin generaliniz olarak yayılacağım diyeceğim de buranın da nesine yayılayım abi. Evet arkadaşlar. Evet. <laughs> Aynı öğrettiğim şekilde. Evet, yukarıdan vurun. Gelin abi siz de. O kim lan? Abi onun zırhı çok güzel. Kim o? Keskin nişancı. Bunu nasıl yapıyoruz ya? Abi ben birlikleri yapıyorum ama hangi yoldan o birlikleri yaptığımı bazen hatırlamıyorum. Hani mesela Yeniçeri okçusunu biliyorum. Yeniçeri ağasını biliyorum. Kapıkulu süvarisini falan biliyorum da hangi yollardan geçirdiğimizi inanın bilmiyorum yani. Kim kaldı lan? O kim oğlum? Buraya gelin bakayım. Adam mı içeride anlamadım. Nizar ne yapıyorsun ya? Bir dakika, adam bakta kaldıysa ben onu kendi yöntemimle... Adam büyük ihtimalle duvarda kalmış arkadaşlar. O nasıl oldu bilmiyorum ama işte öldürmeyen Allah öldürmüyor abi, ne yapacaksın? Biz de bayıltırız kardeş. Yani bu kadar. Zaten çiftçiymiş bak, doğru. Çiftçiyi niye öldürelim? O Moğolların hayvanlığı. Çiftçiyi savaşa sokuyorlar. <clears throat> Esirimsin tabi. Sen de öyle. Yeniçeri okçusu yapalım bunları. Yeniçeri ağası. Abi divan çavuşu yapacağım çünkü atlıya gidelim biraz arkadaşlar. Ondan sonra bakıyorum bakıyorum bunları geliştirelim. Bu neyim? Abi bunu da özel bir yere doğru götürüyoruz ama sol garip hala gelişmemiş arkadaşlar. O zaten bir müddet gelişmez diye düşünüyorum. Hatta bir 2-3 bölüm. İstemiyorum abi, bu şehir kötü ya. Evet, birliklerimizi kontrol ediyorum. Abi her savaş gittikçe daha, daha fazla asker kaybetmeye başlıyoruz ama dur bakalım abi, bu işin sonu nereye gidecek? Altay Kalesi'nde 340 asker var. Malayurk'a bakıyorum hemen. 187, 102, 40. Oo, zaten bir şehir de burada var işte. Ondan sonra Uhun Kalesi ile bizim çok maceramız oldu. Bura bizde değil miydi ya?
Yok, o Native'deydi galiba. Ben burayı durmadan aldığımı hatırlıyorum bir tane seride ama Native miydi burası? Öyleydi galiba. Allah Allah. Neyse. O zaman bu bölümlükte bu kadar arkadaşlar. Gelecek bölüm Altay şehrini alacağız. Ardından Malayurk Kalesi ve hemen ardından da Uhun Kalesi'ni alıp Moğol İmparatorluğu'nu bitirmeyi planlıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.